Honor X dokuz A orta segment fiyatında üst segment kasa ve ekran deneyimi sunan premium bir telefon. Tabii ki bazı eksi noktaları da var. Telefonu alma düşünceniz varsa video sonuna kadar izleyin. Honor X dokuz A'yı bir haftadır kullanıyorum. Gören herkes de ekran ve kasa ile üst seviye bir cihaz olduğu algısı uyandırdı diyebilirim. Telefon altı nokta altmış yedi inçlik yüz yirmi hertzlik AMOLED bir ekranla birlikte geliyor. Full H D Plus çözünürlük mevcut. sekiz yüz nitlik bir parlaklığı mevcut. Yine güneş altında gayet yeterli bir parlaklık deneyimi sunabiliyor. Arka kısmında buzlu bir tasarım korunmuş. Yine yan kısımları kavisli bir ekran bulunuyor telefonda. Bu telefonun en güçlü olduğu taraflardan birisi ekranının dokuz yüz kilopaskallık basınçlara karşı dayanıklı olması. Yani çarpmalara veya düşmelerde ekranı oldukça dayanıklı. Hatta buradaki videoda görebildiğiniz gibi ekranıyla ceviz kırıyorlar ve herhangi bir şekilde telefonun ekranına bir zarar gelmiyor. Yani orta fiyat segmentinde satılan bir telefon olarak da böyle ekran dayanıklılığının olması bence bu telefonun en güçlü olduğu taraflardan birisi. Ön kamerada yüz tanıma özelliği ve ekran altında da parmak izi okuma sensörü mevcut ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Telefon böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kırk wattlık hızlı şarj aleti ve Type-C şarj kablosu geliyor. Kısaca bir teknik özelliklerine de baktığımız zaman gücünü Qualcomm'un Snapdragon altı yüz doksan beş işlemcisinden alıyor. sekiz gigabaytlık RAM'i, yine beş gigabaytlık ekstra olarak sanal bir RAM de mevcut. Honor'un RAM Turbo ismini verdiği. G P U kısmında da Adreno'nun altı yüz on dokuz G P U'su mevcut. Bluetooth beş nokta bir ve beş G desteği de mevcut bu telefonda. Yine bu kadar ince bir kasada da beş bin yüz miliamperlik bir batarya konumlandırılmış ve bu bataryayı kırk wattlık hızlı şarj cihazıyla birlikte sıfırdan yüze bir saatte doldurabiliyoruz. Sıfırdan elliye de otuz dakikada ulaşabiliyor telefon. Telefonu bir haftadır kullanıyorum. Orta ve yoğun kullanımda bir buçuk gün ortalama olarak dayanabildi diyebilirim. Kablosuz şarj özelliği mevcut değil. Oyun performansı açısından bir P U B G testi gerçekleştirdiğim zaman yüksek ayarlarda ve H D grafiklerde oyunu açabiliyor. doksan F P S desteği yok. Isınma herhangi bir şekilde olmadı. İşlemci olarak üst düzey bir performans yok ama ben kullandığım bir haftalık süre boyunca hani bir iki kerelik hafif yavaşlama dışında rahatsız edici bir yavaşlama, kasma veya donma yaşamadım. Kamera kısmına geldiğimiz zaman tasarım açısından gerçekten göze hoş gelen bir tasarım yapılmış. Oldukça ilginç Matrix isminde bir tasarım anlayışına gitmişler. Üst kısımda iki megapiksellik makro kamera, sol altta beş megapiksellik geniş açı kamerası, sağ altta da altmış dört megapiksellik ana kamerası bulunuyor. Yani burada kameranın tasarımı kadar kamerayla da biraz uğraşsalardı bence daha iyi olabilirdi. Full H D olarak bir video kaydı gerçekleştirebiliyor. Burada dört K video kaydı gerçekleştirebilmesini isterdim. Full H D'de de otuz kareye kadar video kaydı gerçekleştirebiliyorsunuz. Fotoğraf kısmına geldiğimiz zaman renkleri biraz daha canlı çekiyor. Yani doygunluk olarak yapay zekadan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Örneğin burada görebildiğiniz gibi mor bir tişört giyiyordum ve bu mor rengini biraz daha arttırmış. Telefonda elektronik görüntü sabitleme özelliği mevcut. O I S yani optik görüntü sabitleme özelliği bulunmuyor. Yeterli ışık şartlarında gece performansı açısından da tatmin edici bir şekilde fotoğraf performansı bulunuyor. Yine gündüz açısından fotoğraf performansını beğendiğimi söyleyebilirim. Yani orta fiyat bandında tatmin edici bir fotoğraf performansı mevcut.
Telefonda bu şekilde bir video kaydı, çoklu video olarak bir modu mevcut. Buradan görebildiğiniz gibi farklı ayarlar yapabiliyorsunuz ve aynı anda hem video çekip hem de kendinizi kayıt altına alabiliyorsunuz bu sayede. Evet, şu an görüntümü ve sesimi Honor X dokuz A model telefonun ön kamerasından yaptığım kayıttan görüyorsunuz. Görebildiğiniz gibi yeterli ışık şartlarında gayet net ve başarılı bir ön kamera performansı mevcut. Evet, şu an ise arka kameraya geçtik. Şu an yürüyorum. bin seksen p otuz kare hızında video kaydı yapıyoruz. Şöyle görebildiğiniz gibi bu şekilde bir ana kamera performansı mevcut. Titreşim engelleme konusunda hani yürüdüğünüz zaman çok fazla bu titreşimleri engelleyemiyor ve titreşimler hissediliyor diyebilirim. En azından bin seksen p'de bir altmış kare desteği de olsaydı daha akıcı bir video kaydı performansı alabilirdik. Şöyle bir hoparlör performansına da bakalım. Şöyle görebildiğiniz gibi şu kısımda bir hoparlör mevcut mono olarak. Yani oyun oynarken bu şekilde bazen burayı kapatabiliyorsunuz. Burada stereo bir hoparlör olsa daha iyi bir deneyim olabilirdi. Yine de hani mono olmasına rağmen orta kalitede gayet temiz bir hoparlör performansı olduğunu söyleyebilirim. Yani çok aşırı yüksek değil, çok düşük de değil. Genel olarak tam bir ortalama bir hoparlör performansı mevcut. Daha önce Honor yetmiş modelini kısa bir süre tecrübe etme imkanım olmuştu. Honor yetmiş modeliyle bu telefonu karşılaştırdığımız zaman ikisinde de altı nokta altmış yedi inçlik yüz yirmi hertz AMOLED bir ekran bulunuyor.
Burada görebildiğiniz gibi işlemci, kamera olarak Honor yetmiş modeli daha önde. Pil ve ekran dayanıklılığı konusunda ise X dokuz A modeli daha önde. Bence burada fiyat farkı olarak Honor yetmiş modeli ile X dokuz A arasındaki fiyat farkı biraz daha fazla olsaydı rekabet açısından daha iyi olabilirdi. Ha, ekstra bir not olarak hem yetmiş modeli hem de X dokuz A modelinin suya karşı bir dayanıklılık sertifikası mevcut değil. X dokuz A modeli ortalama kalitede bir işlemci ve kameranın yanında dayanıklılık, ekran ve premium görüntüsüyle özellikle bir teknoloji mağazasında gidip elinize alıp denediğiniz zaman albenisi yüksek bir telefon. Yine günlük kullanımda da gayet akıcı bir deneyim sunuyor. beş bin yüz miliamperlik bir bataryayı da bu kadar ince ve boyutuna göre hafif bir telefona koymaları da bence gayet güzel olmuş ve gerçekten orta segment fiyatına ekran ve kasa olarak premium bir telefon yapmışlar. Evet, siz Honor X dokuz A modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Tüm sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.